Dünyanın en büyük tarımsal işletmesi Türkiye'de ve ne şanslıyım ki ben de onun içerisindeyim.
700 yıllık bir kurum. Toplam 17 tane çiftliği var. 3.2 milyon dekar arazisi var. Sertifikalı hububat ve yem bitkileri tohumu üreticisiyiz.
İşletmemizde 845 adet tarım alet makine mevcuttur. Yıllık yakıt tüketimimiz 8 milyon litre civarındadır.
Toplamda 813 adet sentrifiyot sulama sistemi bulunmakta olup 500 dekar alanı tek seferde sulayabilmektedir.
Dünyanın en büyük tarımsal işletmesi Türkiye'de ve ne şanslıyım ki ben de onun içerisindeyim. Bu işletme nasıl yönetiliyor? Hangi mekanizasyon ürünleri var? Hangi traktörler kullanılıyor? Ve bu işletmenin verimliliği nedir? Tüm sorularımın cevaplarını almak üzere Tigem Genel Müdürü Sayın Ayşin Işıkgece'ye sorularımı yöneltiyorum. Ayşin Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bu işletmede olmaktan son derece memnunuz. Çünkü dünyanın en büyük tarımsal işletmesi dediğimizde zihinler bunu algılamakta zorlanıyor. Biz buraya gelene kadar ben uydu fotoğraflarından bu alanı algılamaya, büyüklüğünü anlamaya çalıştım. İnanın bunu başaramadım. <laughs> Sizden alacağım rakamlarla biraz bunu anlamaya, buradaki mekanizasyon örnekleriyle de bunu anlatmaya çalışacağız. Çok merak ediyorum. Burayı biraz, yani Ceylanpınar işletmesini tanımadan önce Tigem'i biraz tanımak isteriz. Çünkü buranın dışında da birçok işletme var. Önce Tigem'i, ardından Ceylanpınar'ı biraz tanıyalım sizlerden.
1984 yılından itibaren Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü ismini alıyor. Aslında 700 yıllık bir kurum. 700 yıl önce Osmanlı zamanında Çiftlikat-ı Hümayun zamanından beri yoluna, çalışmalarına devam eden bir kurumdayız. Tarihi bir kurumdayız. Kuruluşunun Karacabey olduğu bir tarım işletmesindeyiz. Toplam Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğümüzün 17 tane çiftliği var. 3.2 milyon dekar arazisi var. Bu arazide tarımsal faaliyetler yapıyor. Türkiye'nin en büyük kamu çiftçisi diyebiliriz. Ceylanpınar'ımızda dünyanın tek parça en büyük tarım işletmesi. Biz ne yapıyoruz? 1984 yılında Tigem olarak görevlerimize devam ettik. Tigem ismiyle, daha önceki ismimiz Çiftlikat-ı Hümayun, Zirai Kombinalar, Haralar, İnekhaneler, Devlet Üretme Çiftlikleri. Tigem'in hep eski faaliyet alanlarında isimleri.
Tigem ismiyle bizim 3 tane çok ana görevimiz var. Bunlardan bir tanesi topraklarımızda üstün vasıflı büyükbaş ve küçükbaş damızlık hayvan üretmek, yetiştirmek. Toplamda 210 bin tane küçükbaş hayvanımıza 12 tane yerli ve milli ırkla yetiştirmesini sürdürüyoruz. Bunu çiftçilere, üreticilere damızlık olarak satıyoruz. Üstün vasıflı damızlık hayvan yetiştiriyoruz. İkinci en büyük faaliyet alanımız bitkisel üretim. Sertifikalı hububat ve yem bitkileri tohumu üreticisiyiz. 300 bayi üzerinden çiftçimize, yetiştiricimize bu ürünlerimizi satıyoruz. Toplam 63 çeşit bizim tohumumuz var. Yem bitkileri ve söylediğim gibi hububat alanında. Bunları çiftçimize, yetiştiricimize satarken onların sertifikalı tohum kullanmalarıyla ilgili bilinçlerini de geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün sertifikalı tohum kullanmak mahsulden tohum kullanmaya göre minimum aynı toprakta %25 verim artışı demek. Dolayısıyla sertifikalı tohumla ilgili bilincin artması, yerli özel sektörün bu alanda daha fazla pazar payı almasıyla ilgili görevlerimiz de var. Türkiye halen kullanması gereken sertifikalı tohumun sadece 3'te 1'ini kullanıyor. 3'te 2'lik kısımda pastamız eksik, payımız eksik. Bu anlamda çalışma yapıyor olmamız gerekiyor.